Kütahya'da binlerce yıldır bir öykü söylenir. İnsanla toprak birlikteliğinin öyküsü. Toprak, insanın elleriyle hayat bulur. Yoğrulur, çarka vurulur, şekillenir. Sabrın, emeğin, yaratıcılığın ve geleneğin adı bu diyarda Çini olur. Çini, Kütahya'nın adıdır, ekmeğidir, aşıdır. Kütahyalı olmanın anlamıdır. Kütahya Çiniciliğinin ilk ne zaman ortaya çıktığı konusunda kesin tarihi bilgiler yok. Ancak bu sanatın gelişip kesintisiz günümüze ulaşmasında önemli olan iki unsur var. Bunlardan biri Kütahya'nın toprağı. Çini'nin ilk örneği sayılan keramik yapımında binlerce yıldır bu ham madde kullanılır. Milattan önce bin yıllarında Antik Katyon kentini kuran Frigyalılar, aynı zamanda Kütahya'nın ilk keramik ustalarıdır. Ham maddenin bol miktarda ve hemen hemen aynı kalitede bulunması, Friglerle başlayan keramik sanatını bin yıllar içinde Çini'ye ulaştırdı. Bugün Kütahya Müzesi'nde görülen keramik eşyalar, Çini sanatının ilk duraklarıdır. Kütahya Çini sanatının günümüze ulaşmasındaki ikinci önemli unsur, halkın beğeni ve isteklerinden kopmayan bu sanatın kuşaktan kuşağa aktarılmasıdır. Kütahyalı, Çini sanatını çok küçük yaşlarda öğrenmeye başlar ve her öğrendiği inceliği kendinden sonra gelen kuşağa sevgiyle aktarır. Halkın nakışlarında, kumaşlarında kullandığı motifleri, desenleri daha da özgünleştirerek çinilerine aktaran Kütahyalı ustalar, Kütahya çiniciliğinin halk sanatı olarak yaşamasını sağladılar. Tasvire yer vermeyen İslam düşüncesi mimaride aradığı görsel zenginliği Çini'de buldu. Çini, taşıdığı soyut niteliklerle Türk İslam sanatının aradığı görsel bir malzemedir. Bu nedenle de Çini mimariyle iç içedir.
Dini mimari dışındaki çini ürünlerinde mahalli giysili insan figürleri, hayvan motifleri de belli ölçülerde kullanılmıştır. Bütün bunların yanında çinide çiçek desenleri ağırlıklıdır. Soyut anlatıma uygunluğunun yanı sıra çiçek motiflerinin çok zengin kompozisyonlarla kullanılması, Türk insanının çiçek sevgisiyle de uyumludur. Halkımız arasında çiçeklerin gizli bir dili, her çiçeğin bir mesajı vardır. Hele de bazı çiçekler, renkler yan yana geldiğinde bir öykü anlatır. Kütahya çinisindeki karanfil ve lale desenlerinin kendine özgü renk ve biçimleri zaman içinde yaratılmıştır. Kütahya çini sanatının gelişmesi Milet grubu denilen kırmızı hamurla on dördüncü yüzyılın ikinci yarısında başlar. Yakın zamana kadar tartışılan bu konuya bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında tesadüfen Kütahya'da yapılan bir kazıda çıkan buluntular ışık tutar. Kırık kaseler, sırlı ve sırsız parçalar, yarı mamul keramikler, Kütahya çiniciliğinin öyküsündeki ilk kahramanlardır. Kobalt mavisi ve manganez moru başlangıç dönemlerinin gözde rengidir. Bu dönemin en güzel örnekleri ne yazık ki zamanın tahribatına uğramıştır. Molla Abdülva Abdülvacid'in Kütahya Müzesi'ndeki sandukasına ait iki çini parçası, on dördüncü yüzyıl sonu Kütahya çini sanatının bir örneğidir. Milet işi olan bu çiniler, altıgen yıldız formlu perdah tekniğindedir. Altıgen yıldızların arası yine altıgen formlu firuze, tek renk sırlı çinilerle doldurulmuştur. Çini sanatının gelişimi içinde Haliç işi olarak adlandırılan çalışmalar ayrı bir yer tutar. Bu çalışmalar mavi-beyaz dönem olarak da bilinir. Günümüze ulaşan örnekleri daha çoktur.
on altıncı yüzyılla birlikte başladığı kabul edilen mavi beyaz döneminde hamur, porselene yakın ve beyazdır. Sıraltı dekorlamada gelişme kaydedilmiştir. Bugün İngiltere'de Godman koleksiyonunda yer alan bin beş yüz on tarihini taşıyan ibrik, sır altına iki tonda açık kobalt mavisiyle desenlendirilmiş bir mavi beyaz örneğidir. bin beş yüz yirmi dokuz tarihli Çini vazoda aynı teknikle üretilmiştir. Kudüs'teki Saint James Katedrali de mavi beyaz Kütahya çinileriyle donatılmıştır. Kütahya yakınındaki Kükürt Köyü Camii'nde de mavi beyazın ilk dönemlerine ait iki örnek vardır. Cami mihrabında ve pencere alınlığında günümüze ulaşan bu örneklerin işçiliği kalitelidir. Kütahya Kurşunlu Camii'nde mihrap üstündeki küçük kitabe de mavi beyaz döneme aittir. Halk arasında Saray Camii olarak da bilinen Hisarbey Camii bin dört yüz seksen yedi yılında yapılmış. Kütahya'nın zengin çinili anıtlarından biri. Giriş kapısının alındığında mihrap bordürlerinde, minberinde dönemin güzel örnekleri vardır. Pencere alındığında ve mihrap duvarlarındaki mavi beyazlar kobalt mavisinin tonlarıyla renklendirilmiştir. Kütahya çinileri ilk gelişme dönemlerinden itibaren çeşitli yörelere gönderilmiştir. bin beş yüz yirmi ikide yaptırılan Manisa Valide Sultan Camii'nde de mavi beyazlar vardır. Koyu kobalt mavisiyle boyanmış, ince dekorlar pencere alınlıklarını süsler.
Kütahya çini sanatı on yedinci yüzyılda büyük hız kazanır. Kobalt mavisinin yanında yeşil, sarı, kırmızı da kullanılır. bin altı yüz yetmiş birde Kütahya'yı ziyaret eden Evliya Çelebi, çini atölyelerinin otuz dördü bulduğunu yazar. Bu dönemde Kütahya'da üretilen çiniler daha çok İstanbul'daki mimari yapılarda kullanılır. Sultanahmet Camii bunlardan biridir. İki ayrı yerde Kütahya panosu vardır. İri lalelerin çıktığı ayaklı kaseler, lale ve güllerin yer aldığı panolar dönemin güzel örnekleridir. Yine İstanbul'da Üsküdar Çinili Camii, Kütahya Çini sanatının en güzel örnekleriyle bezeli bir mimari eserdir. Mahpeyker Kösem Sultan tarafından bin altı yüz kırk yılında Mimar Kasım Ağa'ya yaptırılmıştır. Mihrap çinileri beyaz zemin üzerine mavi, yeşil, lacivert, firuze renklerle süslenmiş, iri yapraklarla çevrili şakayık motifleriyle bezelidir. Cami duvarları, minber tepeliği yine aynı renk ve dekorların değişik formlarıyla süslüdür.
on sekizinci yüzyıla gelindiğinde İznik Çini atölyeleri kapanır. Halk sanatı olarak geleneğini sürdüren Kütahya Çiniciliği ise büyük bir hızla gelişmesine devam eder. Güçlü bir üslup, serbest fırça işi, çok sevimli modern anlayışlı yepyeni bir çini sanatı geliştirmiştir. Sürahi, vazo, kapaklı ibrik, tabak, gaga ağızlı sürahi, kupa, matara, gülabdan, okka ve limonluk gibi küçük boy çinilerde mahalli süsleme sanatının bütün incelikleri yaşatılır. Kütahya'nın seçkin mimari eserlerinden biri sayılan Alo Paşa Camii de on sekizinci yüzyıl çinileriyle dekore edilmiştir. Anadolu Valisi Alo Paşa tarafından bin yedi yüz doksan yedi yılında yaptırılan camii, mihrap ve mihrap duvarında yer alan çinileriyle dikkat çeker. on üç ayrı desenin çalışıldığı çinilerde kobalt mavisi ve tonları kullanılmıştır. Mihrapta yer alan kandil motifli çini, çiniler en eski tarihli olanlardır. Üç ayrı kandil beyaz zemin üzerine çizilmiştir. Mihrap nişi çinilerinde kahverengi hakimdir. on dokuzuncu yüzyıl Kütahya Çiniciliğinde duraklama devriyle başlar. yirminci yüzyıla doğru neoklasik üslupla başlayan canlanma döneminde renk, desen ve teknik üstünlüğü yakalayan üretimler görülür. İstanbul Hobyar Mescidi'ndeki çiniler bu özellikleri gösterir. Aslında bin dört yüz otuz yedide Hoca Hobyar tarafından yaptırılan mescit, Merkez Postanesi inşaatı sırasında harap olur.
Mimar Vedat ve Muzaffer Beyler tarafından bin dokuz yüz on yılında yenilenir. Çiniler bu döneme aittir. Lacivert zemin üzerine beyaz, sarı, firuze ve kahverengiyle rumi ve palmet dolgular dekorlanmıştır. Hovyar Mescidini gölgesine alan İstanbul Merkez Postanesi de Kütahya çinileriyle bezeli yirminci yüzyıl başı mimari eseridir. Bursa Ulu Camii'nin doğusunda bin sekiz yüz doksan beş yılında Vali Münir Paşa tarafından yapılan çeşmede de Kütahya çinisi vardır. Doğuya ve batıya bakan iki ayrı cephesi olan çeşmenin iki yüzü de ayrı motifli çini bordür ve dolguyla süslenmiştir. Çini diyarı Kütahya'nın en büyük iç mekanına sahip olan Ulu Cami, mimari güzelliğinin yanı sıra çini üzerine Kabe tasviriyle de ilgi çeker. bin sekiz yüz beş yılında gördüğü tamirat sırasında camiye konulduğu sanılan tasvir, mihrabın sağ duvarındadır. Dört ayrı çini parçası üzerinde yer alan panoda, Kabe ve çevresinde yer alan binalar kendi perspektif üslubuyla dekorlanmıştır. Merkezde Kabe siyah renkte yapılmış. İslam dininin hoşgörülü ortamında serpilen ve hiçbir baskı altında kalmadan ibadetlerini yapan diğer dinler içinde Kütahya Çini atölyelerinde kiliselere vakfedilmek üzere eserler üretilmiştir. İncil ve Tevrat'tan alınan bu tasvirlerin güzel örnekleri İstanbul Sadberk Hanım Müzesi'nde görülebilir. on dokuzuncu yüzyıl sonu karakteristik çinilerinin görüldüğü bir diğer mimari eser de İzmir Konak Camii'dir. bin sekiz yüz doksan beş yılında Ayşe Hanım tarafından yaptırılan küçük ve zarif cami son yıllara kadar çiniyle kaplıydı. Bugün pencere, kenar ve alınlıklarında kalan çiniler çok kaliteli örneklerdendir.
Yine on dokuzuncu ve yirminci yüzyılın çok güzel Kütahya çini örneklerinin toplandığı mimari eserlerden biri, İstanbul'daki beşinci Mehmet Reşat Türbesi'dir. bin dokuz yüz on sekiz yılında Mimar Kemalettin Bey'e yaptırılan türbe içindeki çiniler, iki katlı dörder pano halindedir. Pencere içlerine kadar çinilerle bezeli yapıdaki panoların her birinde ayrı bir dekor vardır. Bazılarında selvi ağaçlarına sarılmış kahverengi ve mor asma dalları görülür. Vazolardan çıkan çok dallı, yapraklı sarmaşıklar diğer panoları süsler. Selvilerin gövdeleri siyah üzerine kahverengi ve kırmızı beneklidir. Yapraklarda yeşil ve firuze kullanılmıştır. Bu türbe çinilerinde on altıncı yüzyıl Kütahya çini sanatının o muhteşem atılımının izleri görülür. Topkapı saray bölümlerinin tamiratında da Kütahya çinileri kullanılmıştır. Çinili Köşk bunlardan biridir. Kobalt mavisinin hakim olduğu geometrik motifli çiniler çekicidir. Kütahya mimari eserlerinden olan Taklacılar Camii mihrap çinileri de yirminci yüzyıl başı örneklerindendir. Kütahya çini sanatının yeniden canlanması, kuşaktan kuşağa aktarılarak yaşatılması konusunda emeği geçen Hafız Mehmet Emin Usta tarafından yapılmıştır. Desen ve motiflerinin sadeliği, figüratif anlatıma yatkınlığıyla da dikkat çeker. Mihrabın iki yanında yer alan sütunlardan sarkan perdelere asılı kandiller, altta yer alan şamdanlar motifleri oluşturur. Sivil mimari yapılarda çini kullanımı yirminci yüzyılda oldukça yaygındır. İstanbul Çapa Öğretmen Okulu olarak kullanılan binanın pencere ve kapı alınlıklarında zarif motifli Kütahya çinileri dikkat çeker.
Kütahya sivil mimari eserleri arasında yer alan Hükümet Konağı da çinileriyle göz dolduran diğer bir mimari yapıdır. Çiniciliğin canlanması için valiliği sırasında emek veren Giritli Fuat Paşa tarafından bin dokuz yüz yedi yılında yaptırılmıştır. Cumhuriyet dönemi öncesi ay yıldız motifi pencere kenarlarını süsler. Binanın en ilgi çekici bölümü olan küçük mescidi silme çiniyle bezelidir. Mihrap çinileri Osmanlı çiniciliğinin doruk dönemlerini hatırlatırcasına güzel ve canlıdır. Lacivert zeminli bordürleri, köşe çinileri ilgi çeker. Duvarlarda ve tavanda kullanılan çini motifi Kütahya'ya özgü laleyle süslüdür. Kütahya çini sanatının doğduğu topraklarda yaşatılması, gelecek kuşaklara aktarılması çabaları yoğun biçimde sürdürülüyor. Çünkü genç kuşakların çini sevgisini kazanması, bu sanatın daha da özgünleşip evrenselleşmesi demektir.
Çini sanatına bir ömür veren ve onu gerçek bir tutkuyla seven ustalardan biri Ahmet Şahin Usta. doksan yaşına ulaşmasına rağmen hala çini dekorlayan, hat yazan Şahin Usta, gençlere bu sanatı öğretmekten büyük zevk aldığını, kapısının her zaman gençlere açık olduğunu anlatıyor. Ve diyor ki Şahin Usta, gençler bizi geçiyorlar ve ben bundan mutluluk duyuyorum. Kütahya Çini sanatına verdiği emeklerle kitaplarda yer alan Ahmet Şahin, bu sanata doyamadan göçüp gideceğimden korkuyorum derken, Çini sanatının ölümsüzlüğünü de vurguluyor. Çini sanatının yüzyıllara yayılan öyküsüdür Kütahya'da söylenen ve bundan sonra da söylenecek olan. Geçmişte güzellikleriyle mimari eserleri bezeyen Kütahya Çinisi, bugün de çağdaş mimari eserlerde Çini sevgisini yaşatmaya devam ediyor. Geleneksel mimariyi çağdaş anlayışla yorumlayan bu tür örnekler dünyamıza yeni güzellikler katıyor. Şimdi şu anda Kütahya'da belki de pek çok çini fırını ateşlendi. Çini sırrına kavuşsun diye. Belki de pek çok çini ocağının kapakları açıldı. Çiniler soğusun, nice yeni güzellikler hayata geçsin diye. Gün ışıdığında üzerimize, çiniler ışıkla buluştuğunda yine parlamaya devam edecekler. Geçmişten geleceğe.